Kardeşim ülkede biliyorsun gündem sürekli değişiyor. Bugün konuştuğumuz şeyi yarın konuşmuyoruz çünkü bir yanda suni gündemler tartışılıyor.
Evet. Tabii. Tabii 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 doğru.
Ben halkın gündemini araştırıyorum. Bir genç olarak senin gündeminde ne var mesela?
Tabii. Hangi soruyu sormak istiyorsun bana? Daha
Ben senin gündemini, senin dertlerini, sıkıntılarını dinlemek ve bunları yayınlamak istiyorum.
abi en başta enflasyon ya. Gerçekten insanları özellikle gençleri çok zor duruma sokuyorlar. Mesela ben bir işçiyim. Ta şehir dışından geliyorum. En başta ben çok zor duruma sokuyorlar. Mesela ben burada 2000 lira paraya çalışıyorum. Abi bana yetmiyor mesela. Nasıl yetmiyor? Bugün bir savaş çıkıyor.
Günlük 2000 lira alıyorsun.
Bu beni çok etkiliyor. Yani bugün başkasının savaştığı savaş benim ülkem savaşmıyor. Bu beni çok etkiliyor mesela. Abi aşırı mesela bugün akaryakıt 52-53 lira buldu. Yani ben mesela araba alacaktım. 22-23 yaşından bir gencim. En büyük hayalim araba almaktı. Mesela ben araba alamıyorum mesela. Şu an vazgeçtim. Ben ne yapayım mesela abi?
Daha gençsin.
Kime derdimi anlatayım mesela?
Bunların sebebi olarak neyi görüyorsun? Neden ekonomimiz bu kadar kırılgan? Neden biz bunları yaşıyoruz?
Abi sebebi en başta yöneticileri görüyorum. Nasıl yöneticileri görüyorum? Bugün bir yönetici eğer bir ülkeyi öbür ülkelerle kıyaslamaya çalışıyorsa bu bana büyük zarar verir. Nasıl zarar verir? Sen bugün onların enflasyonuyla benim enflasyonumu bir tutamazsın yani. Bugün onların durumu iyi olur, benim durumum iyi olmayabilir yani. Ben bunu demek istiyorum yani şahsen. Yani bugün ben tekrarlıyorum mesela. Bugün ben 2000 lira yevmiye çalışıyorum mesela. Ben bir işçiyim. Ta 1300-1400 kilometre yoldan geliyorum.
İnşaatta mı çalışıyorsun sen?
Evet, inşaatta çalışıyorum. Bu benim mesela çok zor oluyor abi. Ben mesela bugün bir eve bakıyorum, bir aileye bakıyorum mesela. Bu ben çok zor duruma düşüyor. Ama bugün sen beni konuşması bile beni bir enflasyon olarak bir sıkıntıya sokuyor. Mesela bugün İran'la İsrail savaşıyor atıyorum. Bu beni ne gibi etkileyebilir abi? Bugün o bunun Gürbüz Boğazı'nı etkilemiş, bu bunun Gürbüz Boğazı'nı kapatmış. Ama neticede bugün benim akaryakıtım zamlanıyor. Ya bu saçma bir şey değil mi sence?
Dışa bağımlı böyle. Ya dışa bağımlı olunca böyle oluyor.
Ya ama bugün dışlar savaşıyorsa bugün bu benim neyimi etkileyebilir abi? Mesela ben her türlü savaşsalar da savaşmasalar da 12-13 saat çalışıyorum. Savaşsa da savaşmasa da ben her türlü 12 saat çalışıyorum. Bu beni etkiliyor, onu etkilemiyor zaten.
Bir gençsin.
Yani
Şimdi gençlerin bir hayali olur, geleceğe bir bakışı olur ya. Nasıl bakıyorsun geleceğe? Bir planın var mı?
abi geleceği pek aydınlık görmüyorum. Bugün hepimizi aldatıyorlar. Gençler şöyle, gençler böyle. Yani buradan tüm gençlere sesleniyorum. Yani hiçbir şekilde aldanmayın. Gerçekten çok büyük kazık yiyoruz. Ben bunu açık açık söylüyorum yani. Bunu yayınlarsınız, yayınlamazsınız bu sizin sorununuz. Ama bugün gerçekten kazık yiyoruz abi. Bugün aldanıyoruz.
Yani ben 23 yaşındayım. 18 yaşından girdiğim günden beri yani anlama kapasitem olduğu günden beri ta yani 4-5 yıl geçmiş aradan aynı palavralara kanıp kanıp duruyorum abi. Bugün bana diyor ya gençlere efendim ayıptır söylemesi çok geriden geliyorum sana. Bugün mesela adam diyor evlenme projesi koyuyorum. Koyuyor abi oradan evlenme projesini. Oradan çıkıyor bana başka bir yerden faiz oranını yükseltiyor. Yani burada tek yönetici sistemine ben inanmıyorum. Burada Türkiye, özellikle Türkiye'yi burada 5-10 kişi yönetiyor abi. 5-10 kişi yönetiyor. Nasıl yönetiyor abi? Bugün burada biri bana diyor mesela gençlere şöyle yapacağız. Öbürü çıkıp bana farklı bir şey söylüyor. Yani kime bakacağımı bilmiyorum abi. Yani yazık, burada bir ton genç var. Yani yazık, bak bunlar kuzenlerim mesela. Aynı şantiyede mesela bunun ayıbı yok abi. Çalışmanın bir ayıbı yok. Aynı yerde çalışıyoruz. Ama bugün hepimizi kandırması gerçekten bu kabul edilebilir bir şey değil yani.
Günün sonunda her ne kadar tartışsa da demokratik bir ülkede yaşıyoruz. Sandığa gidip oyumuzu kullanıyoruz. Şöyle geriye dönüp baktığımız zaman neredeyse çeyrek asırdır bu ülkeyi aynı yönetenler yönetiyor. Gidiyoruz sandığa, oyumuzu veriyoruz. Dediğim gibi çeyrek asırdır aynı kişileri seçiyoruz. Demek ki biz halimizden memnunuz ya da halk demek ki halinden memnun.
Ya abi ben çok, çok doğru söylüyorsun. Ben bugün 23 yaşındayım. Bir sefer bile oy kullanmadım. Hiçbirine inanmıyorum abi. Hiçbirine inanmıyorum. Buradan beni gerçekten duyuyorlarsa hiçbirine inanmıyorum.
Muhalefetten de bir beklenti yok.
Hiçbirisinden beklentim yok abi. Bugün başka bir devlet beni yönetiyorsa, yani buradan gerçekten ben hiçbirinin yalanlarına inanmıyorum. Burada bugün beni başka bir devlet yönetiyor. Bugün benim muhalefetim beni yönetmiyor. Bugün beni başka bir devlet yönetiyor ve ben başka bir devletin ağzıyla burada hareket ediyorum. Ben bugün abi eğer ben istediğim şeyi alamıyorsam bu başka... Dur oğlum.
<laughs> Arkadaşı korktu.
Hadi Allah'a emanetsin.
Yayınlıyorum eyvallah. Arkadaşı çekindi. Halkımızın gündeminde ne var diye soruyorum. Ülkede gündem sürekli değişiyor. Her gün değişiyor. Bugün konuştuğumuz yarın konuşmuyoruz. Farklı şeyler konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Vatandaşımızın gündeminde ne var?
Vatandaşın gündeminde şu anda ben ne mağduruyum diyeyim. Kadının beyanı esastır. İstanbul Sözleşmesi. Şimdi
Ayrıldığınız eşinizle galiba.
şu anda istinaftayım. Boşanamadım.
Nedir abi yaşadıklarınız?
Ama ne olacak ya? Hiçbir şey yok. Şimdi oğlum aradı. Ya mağdurken mağduriyet yaşadım. Tamam mı? Mağdurken ben emekliyim. Ben aslen Konyalıyım. EYT'den emekli oldum. Benim ne işim var burada Antalya'da? Yaş 49.
Niye geldiniz abi?
Buraya çalışmaya geldim. Ben Konya Büyükşehir Belediyesi KOSKİ Genel Müdürlüğü'nden emekliyim. Tamam mı? Su arıza ustasıyım. Buraya Kepez'de içme suyu hattı borusu döşemeye geldim.
Şimdi diyeceksin ki abi genç yaşta emekli oldum. Doğru. Genç yaşta emekli oldum. Ama kardeşim şimdi kadınlara öyle bir hak verildi ki kadına hiçbir şey diyemiyorsun. Kadını başımıza kral yaptılar. Kralın da kralı yaptılar. Oğlum bıçak çekti, öldürmeye kalktı. Karakolu arıyorum. Polis geliyor. Hanımın sadece bir beyanı. Bak sana yemin ediyorum. En büyük yemin ediyorum bak. En büyük yemini. Yani çocuklarımla şu anda önceden küstüm. Yaklaşık 6-7 ay küstüm. Şu anda mağduriyeti yaşayan benim. Ölüm tehlikesini atlatan benim. Ondan sonra hanım diyor ki ya diyor eşim hayati tehlikem var. Hayati tehlikem var. Eşimin eve gelmesini istemiyorum. Ya bugün 24 yaşında bir kızım var, tarih öğretmeni yapmışım. Atanamamış. 2 yıllık maliyeyi okuyan oğlum mezun oldu. Ey ya kardeşim ben 25 yıl sana hocalık yapmışım. Her şeyini getirmişim. Evin kirası, elektriğin, suyun, telefonun, internetin her şeyini karşılamışım. Ya çocuğa yani 21 yaşındaki oğluna bunu yapan oğlum demiyor ki ya oğlum senin bu yaptığın hareket ne? Karakolu çağırıyorum polisi. Mağdur olan benim. Bir ay uzaklaştırmayı aldım. Ne bir adliye gördüm, ne bir karakol savcı gördüm, ne bir hakim gördüm. Hiçbir şey görmedim.
Direkt onun beyanı.
Direkt kadının beyanıyla bir ay uzaklaştırma. Ve bu olay 31 Ekim 2022 yılı. 5 Kasım 2022 yılında oturduğum evde bir tane çay kaşığı, bir tane çay bardağı. Eğer bıraktılarsa en adi, en şerefsiz insan benim. Ve halının üzerine bir tane eski halı bırakmışlar. Yastık desen yastık yok. Yorgan desen yorgan yok. Yatacak yatak yok. Yatacak yatak yok. Bunları aldığım maaş o zamanın 2022'de 9000 TL. Bununla mutfak eşyası mı alırsın? Çaydanlık mı alırsın? Çay bardağı mı alırsın? Yatacağına yatak mı alırsın? Altına halı mı alırsın? Veya kıyafet mi alırsın? Faturalarını mı iş yaparsın? Şu zıkkımı kullanıyorum. Bu zıkkımın parasını mı yaparsın? Ne yaparsın? Kardeşim Türkiye'de ilk önce adaleti bitti. Önce aileyi bitirdiler. Aile bittiği zaman vay çocuk eğitimi, vay bilmem ne eğitimi. Az önceki beyefendi dedi ki böyle böyle. Evet, terbiye ailede başlıyor. Çocukta terbiye ailede başlıyor. Ha şimdi ben bugün 49 yaşındayım. Benim zamanımda ilkokula başladığım zaman babam derdi ki veya dedelerim derdi ki öğretmene 30 eti senin kemiği benim.
Eti senin kemiği benim.
Eti senin kemiği benim. Ya babamın karşısında ben, dedemin karşısında yemin ediyorum diz çökümünde otururdum. Yemin ediyorum diz çökümünde otururdum. Şimdi ya bakıyorum çocuklara, babasının karşısında alkol, babasının karşısında sigara, babasının karşısında ayağını uzatıp oturmak. Ya önceden kardeşim bitmişiz, bitmişiz. Aile yapısı bitmiş, yok, yok. Ha, ne diyeceğim? İstinaftayım. 18.300 TL emekli maaş alıyorum. 18.300 TL. Bunun yanında boşanamadım bak istinafta.
3 yıldır boşanamıyorsunuz.
Boşanamadım, istinafta bekliyor. Hadi barışalım. Ya ev al. Kardeşim bugün bir daire kaç para?
Minimum herhalde 2,5 milyondan başlıyordur.
Konya'da iki, yani ortalama şey yaptığın zaman 3,5 milyon civarı. Şimdi bu adam çalışsam da emekli de olsam ne yapacağım? En fazla maksimum alacağım miktar 50.000 TL. 50.000 TL. Bunun yanında bu 50.000 TL ile bu garip, bu vatandaş, ben kendime bakmıyorum, kendimden aşağıdakilere bakıyorum. Bu vatandaş evi nasıl alacak ya? Bu vatandaş. Şimdi emekli maaşımda icra var. Nasıl icra var? Haciz var. Şöyle var. Karşı tarafın avukatı nafakayı almak için STK'ya yazı yazdı. Ilgın birinci icra mı ne olacak hatırlamıyorum. Oradan direktman emekli maaşına şey kondu. 2350 TL nafaka. Bunun yanında hanım hastaneye gider, ilaç parası Mehmet Kemer'den. Doktor parası Mehmet Kemer'den. Ben 2350 lira nafaka ödüyorum diye seviniyorum. 2250 lira, 100 TL'de icra masrafı, 2350 TL. O ne oluyor bu? Onun hastane masrafı, onun ilaç masrafı, bilmem neyi sar erkeğin boynuna. Kardeşim erkek köle değildir. Erkek köle değildir. Bu İstanbul Sözleşmesi'nin Allah kahretsin.
Aslında çekilindi İstanbul Sözleşmesi'nden.
Hayır kardeşim. Şimdi şu anda Allah düşürmesin. Bir kardeşimiz, bayan veya erkek. Tamam ben şiddet yaptım mı? Yapmadım. Yaptıysam en adi şerefsizim. Yapmadım. Bayan 112 aradığı zaman hayati tehlikem var. Eşim bana şiddet uyguluyor dediği zaman sorgusuz, sualsiz kadının beyanı esastır, bir ay uzaklaştırması var. Bir ay uzaklaştırma. Ne kardeşim? Elhamdülillah Müslüman mıyız biz? Müslümanız. Şimdi dönelim. Ben hükümette eleştiririm. Ben 2002'den 2023 genel seçimine kadar AK Parti'ye oy verdim. Bak siyasi bak o zamana kadar AK Parti'nin Konya'daki kendi mahalle yönetiminde görev aldım. Kendi mahalle yönetiminde görev aldım. Ya kardeşim ne bu böyle ya? Ne bu böyle?
Ne bu böyle? Ya şimdi diyoruz ki muhafazakar, İslamiyet'i savunuyor. İslamiyet'i savunmakla alakası yok. Şeriata göre bir kadının Peygamber Efendimiz zamanında en fazla alabileceği nafaka 3 ay veya 6 ay. O da neden? Hamile olur da çocuğu olursa ondan. Şu anda kadınlar ufak bir şeyde açıyor boşanma davasını. Giden eşim yapıyor mu? Yapmıyor. Açıyor boşanma davasını. Boşanıyor paşalar gibi. Alıyor nafakasını. Affedersin, Ali'nin, Veli'nin, öte Hasan'ın, Hüseyin'in isim vermiyorum. Adam affedersin eşek gibi çalışıyor. Kadına nafaka ödüyor. Kadın da gidiyor başka biriyle dost diyor. Dostuyla o parayı yiyor.
Yenge şu an sizden boşanmak da mı istemiyor tam olarak anlamadım.
Ya ne yaptığı belli değil istinafta. Şu anda istinafta bekliyor. 2022'den beri, 2023'ten beri bekliyor. 2023 pardon 2024 14 Ocak'tan beri bekliyor. Ya o da değil. Kardeşim şart hadi şey yapalım. İki çocuk var, birleşelim. Ev. Ev bugün almak kaç para? 3 milyon lira. Ev alamıyorsun. İyi gel, gelmem. Yap, yapmam. Nafaka ayda 2350 liraya alıyor 2200 icrayla beraber. İlacı bedava, hastanesi bedava, postanesi bedava. Gidiyor bir de atıyorum kaçak olarak çalışıyor. Ben anamı alıyor, ben alıyorum 15 bin lira emekli maaşı. O günlük 1000 TL alıyor. Ayda gittiği zaman 30 bin lira, 2 bin lira da benden alıyor. 32 bin lira. Ya kardeşim onun rahatı benimkinden iyi. Ya kadınlara bu kadar kral yapmanın, kralın da kralı yapmanın anlamı yok.
Şarjımız bitmek üzere, toparlayalım kısaca. Bir şey söylemek ister misiniz?
Evet.
O iktidara da yıllarca oy vermişsiniz.
Ya ne diyeyim kardeşim ya? Vallahi yapacak hiçbir şey yok ki. Allah bizleri ıslah etsin. Başka bir şey demiyorum. Allah ıslah etsin. Hangi kanalda yayınlanacak bu?
Kendine Muhabir YouTube kanalında yayında olacak.
Kendine muhabir.
Evet.
Konu ne Selamünaleyküm.
Merhabalar abi. Alalım mı abi? Vatandaşın gündeminde aleykümselam. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyorum. Maalesef ülkede gündem sürekli değişiyor. Bir yanda suni gündemler var.
Yok, şu anda en önemli gündem ne acaba? Ben size sorayım.
Fatih Altaylı tutuklandı. Tabii ki savaşlar bence bana soruyorsanız da herkes aynı şeyi söylemiyor. Herkes farklı bir şey söylüyor.
Şu anda en önemli gündem İran-İsrail savaşı.
Evet.
Onun yanında devletimizin yapmış olduğu savunma sanayisindeki atılımlarla biz bu şekilde rahat hareket edebiliyoruz.
Yoksa edemezdik diyor.
Bence.
Bize de mi bulaşırdı İsrail diyorsun?
Allah muhafaza. Zaten niyetleri o değil mi?
Tabii.
Yani şimdi İran'ı denedi. Belki de bizim hava sahamızı da denediler. Yani artık test aşamasındalar şu anda. Eğer güçlerinin yeteceğine inansalar Bize de saldırabileceklerini düşünüyorum. Bir, ikincisi ekonomik kriz yok mu? Şu an için var, evet var ama şu an için gündemde olmaması gerekiyor. Yani gerçekten yani vatanını milletini seven herkesin birlik olması lazım. Yek vücut olup da birbirimizle kenetlenmemiz lazım. Kriz var. Ülkemizde gelir dağılımında adaletsizlik yok mu? Var. Ama yani nasıl söyleyeyim, şu adaletsizliği giderseler zaten bizim ülkemiz kadar güzel bir ülke yok.
Her şey çözülecek.
Yabancı futbolcular sayısı misal. Onlar aslında baksan şey değil yani. Görünmeyen taraf ama aslında çok önemli şeyler. Yabancı sayısı kaç şu anda?
Ülkede mi?
Evet.
İnanın sayısını bilmiyorum. Kayıtlı olmayan da çok var da.
Yani 13, 14, önceden 3'tü.
10 açıklanan 8 falan açıklanıyor resmi de.
Yani
Baktığınız zaman çok fazla sayı var.
önceki yabancı sayıları misal Hacı'nın, Popescu'nun onların zamanında Tafel 3'tü. En fazla 4'tü ya da bilemedim 5'ti.
Futboldan mı bahsediyorsunuz?
Ben futboldan.
8 abi şu an.
Ha aynen.
8 yabancı kuralı var.
Yani paralar o kadar boş yere gidiyor ki. Çok boş yere giden yerler var. Ben gördüğüm kadarıyla şu anda hükümetimizin yani devletin yapmış olduğu en güzel şey savunma sanayisine yapmış olduğu yatırımlar. Yani Allah muhafaza eğer onları yapmamış olsaydık belki de ya Gazze'nin yerine ya da İran'ın yerine biz olabilirdik. Allah devletimize zeval vermesin. Yanlışlar yok mu? Var. Ama bunu böyle kırarak, dökerek, dövüşerek, ne bileyim orayı burayı parçalayarak yapmamamız lazım.
Milletini millet yapar.
Çünkü nihayetinde hepimiz ay yıldız bayrağının altında yaşıyoruz. Türküyle, Kürdüyle, Çerkeziyle, Arabıyla La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyen herkes kardeştir. Hadi sağ ol.
Yayınlıyorum müsaadenizle. Gündeme dair konuşuyoruz. Ülkede gündem sürekli değişiyor. Bir yanda suni gündemler var. Bugün konuştuğumuzu yarın konuşmuyoruz. Gündem değişiyor çünkü. Nedir halkımızın gündemi, vatandaşımızın gündemi nedir diye soruyorum ben de.
Ya halkımızın gündemi bence tamamen şu anda herkes kendi aç karnını doyurmayla meşgul.
Öyle gözüküyor.
Yani asgari ücretin miktarı geçen senelere baktığımızda tamamıyla haddinden fazla manipüle edilmiş durumda.
Alım gücü çok düştü.
Haddinden fazla düşük durumda. Yani bir 22.500, yani hele ki şu anda Antalya gibi bir yerde bu yani hayal, yani burada bu o maaşla geçinmek. Yani şahsen ben bir yönetici olsam bu ülkede benim ilk başta yapacağım güncelleme zirai gelişmelerle alakalı olurdu. İlk başta aç karnımızı doyurmak zorundayız. Yani ilk önce zirai gelişmeler ve bütün, yani bana kalsa bütün ziraat mühendislerine odaklanır ve ilk başta zirai gelişmelere odaklanarak bir güncelleme yapmam lazımdı.
Şimdi zaman zaman denk geliyoruz burada biz çiftçi abilerle falan da hepsi kan ağlıyor inanın.
Evet.
Yani ürettiğimiz ürünün
Yani asıl işte asıl destek ilk başta ondan başlayarak ilk başta aç karnımızı doyurmak, daha sonra yani tamamen ilkel çağ gelişimiyle ilk başta aç karnımızı doyurmak, sonra barınak ihtiyacımızı gidermek. Şu anda mesela haddinden fazla bir kira artışı söz konusu. Yani çok dengesiz bir biçimde serbest piyasa ekonomisi denen bir saçmalıkla idare ediliyor şu anda piyasa.
ama çok tuhaf değil mi abi? Yani ilkel dönemde o taş devrinde yaşadığımız problemleri devam ediyor, yaşıyoruz.
Evet, o dönemleri konuşuyoruz ki zaten şu anda yani o dönemlerle geçiniyor şu anda. Yani biz daha barınak sorunu var. Yani ne bileyim ev sahibiyle
Tabii barınma sorunu büyük problem.
atışan, dışarıda kalan insanlar. Yani bence bu mülteci sorununun yani bir an önce çözülmesi gerekmekte. Yani buna bir çözüm bulunması lazım. Şu anda bütün gelen mültecilerin hepsi Türkiye'ye akın akın durumda yani.
Şimdi güzel şeyler söylediniz, size hak veriyorum. Aynı hayatı yaşıyoruz, bu zorlukları hepimiz yaşıyoruz, bu problemleri hepimiz yaşıyoruz ama şimdi bizleri yönetenler, bu problemleri düzeltmesi gerekenlere baktığımız zaman da gündemde sanki bunlar hiç yokmuş gibi. Farklı şeyler konuşuluyor, farklı şeyler tartışılıyor.
İşte bu tamamıyla saman adam safsatası, yani hep hedef saptırma, hep hedefleri şey yaptırma, yani bak şurada şu olay oluyor, bak burada bu olay oluyor, yok işte diploma sorunu, işte yok başörtüsü sorunu, yıllardan beri bir çözülmeyen bir şey yani. Bu şekilde sadece saman adam safsatasıyla ülke yönetiliyor diyorum yani ben bu kadar.
Peki son olarak şunu soracağım. Diploma sorunundan falan bahsettiniz. Şimdi muhalefetin tartıştığı ilk konulardan birisi seçim. Erken seçim diyorlar. Tabii erken olur, zamanında olur. Hiçbirimiz öngöremiyoruz ama tabii her ne kadar olası adayların çoğu içeride olsa da Ümit Özdağ çıktı, İmamoğlu, ne bileyim Demirtaş sevilir sevilmez ama Demirtaş da bir cumhurbaşkanı adayı.
Evet.
O da içeride. Ne olur? Erken seçim olur mu? Olursa bizi nasıl bir tablo bekliyor? Öngörünüz var mı bu konularla ilgili?
Ben tam ya ben hiç ben açıkçası ben bir seçmen olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nun arkasında destekledik ama sanki böyle bir yüzüstü kalmış gibiyim ben. Yüzüstü bırakılmış gibiyim. Yani onun aday olması çok bana göre büyük bir saçmalıktı. Yani böyle bir hep böyle bir toplantılar oldu falan filan ama ne oldu yani hani hiçbir şey değişmedi. Şu anda ben eğer olası bir seçim olsa ben tamamıyla boş atarım. Hiç kimseye vermem. Hiç kimseye de güvenmiyorum yani. Hiç kimseye güvenmiyorum.
Galiba en büyük problemlerden birisi de bu. İnsanlar artık umut görmüyor.
Evet. Evet. Hiç umut yok yani. Yani halk tamamen umudu. Yani şu an herkesin yüzlerine bakalım yani.
Ben bunu hep yaşıyorum.
Herkesin yüzlerine bakalım. Hani kim kim gülüyor? Hangi yani şuradan bir tane 10 yaşındaki çocuğu bir çeksem bu ülkede ne sorun var desem Enflasyon diyecek yani 10 yaşında. Ben 10 yaşında dışarıda bilye oynuyordum yani. <laughs> Ama haberim yoktu. Çünkü haberim yoktu neden? Ülkedeki o yani ben 38 yaşındayım. Yani işte atıyorum ben 10 yaşındayken bizim ülke siyasetiyle alakalı hiçbir şey işimiz olmazdı açıkçası. Şimdi dışarıdaki küçücük bir çocuğun bile durumdan haberi var. Yazık yani.
Muhalefete güvenmiyorsunuz, iktidara güvenmiyorsunuz. Ne olacak memleketin hali? Klasik bir soru.
Ne olacak memleketin hali? Şimdi o tamamen çok ucu bucağı olmayan bir mesele. Yani halkın tamamıyla gözünü açması ve olaylara çok geniş bir perspektiften bakması lazım. Herkesin, her açıdan, ülkenin her yönesinden diyeyim. Yani AK Partisi de CHP'si de ve bütün partilerin seçmenlerinde çok açık bir geniş bir bakış açısıyla ülkenin her sorunlarını değerlendirmesi gerekmekte bana göre. Yani birazcık
Bana dokunmayan yılan bin yaşasın.
bu mantıkla şu anda ilerliyor. Yani o yılan en sonunda herkese dokunacak gibi görünüyor şu anda yani.
Sonumuz hayır olsun diyorum.
Hayır olsun.
Teşekkür ediyorum abi.
Rica ederim. Rica ederim.
Yayınlıyorum sadece. Çok sağ olun. Konuşacak mısın kanka? Bekliyorsun değil mi? Sorayım sana da. Ülke gündemini soruyorum yine. Sürekli gündem değişiyor. Bugün konuştuğumuzu yarın konuşmuyoruz. Atıyorum bugün Fatih Altaylı tutuklandı. Muhtemelen yarın konuşulmayacaktır, bilmiyorum. Evet. Halkımızın gündemini araştırıyorum ben. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyorum.
Abi yani vatandaşın gündeminde abi geçim derdi. Yani insanlar geçim derdinde yani.
Herkes
Çünkü biz artık sen de aldılar gözaltına zaten. Biz bunu biliyoruz. Yani çok bir şey konuşamıyoruz. Yani konuşan adamı alıyorlar yani bu hani adamın ağzını kilitliyorlar yani diyecek bir şey yok. Yani vatandaş gündemi abi geçim derdi. Yani geçim yapmak, millet çalışıyor. Günlük günbirlik yiyor. İnsanlar çalışıyor günbirlik yiyor yani. İnsanlar hani bir birikim yapamıyor. Yani ne bileyim parayı yani bir gezemiyor. Bir yere çıkıp gidemiyor yani. Diyecek bir şey yok yani çok konuşmak istemiyorum. Çünkü yarın onu tutuklarlarsa yarın bizi de tutuklaması garanti yani. Bu böyle düşüneceğiz.
Çok kötü bir his değil mi ya? İnsanın konuşmaktan bile çekiniyor olması gerçekten de tuhaf.
Yani kendi ülkemize vatan hainiz gibi bir şey olduk artık yani bunlar yüzünden. Yani biz devletimiz yüzünden bu hale geldik. Yani konuşamıyoruz. Yani konuştuğum adam hemen yarın tutuklamaya yani adam hemen alıyorlar gözaltına tutukluyorlar. Yani biz kendi fikrimizi, kendi şeyimizi yani söyleyemeyecek biz bu ülkede, kendi ülkemizde yani. İşte bu seçtiğimiz kişiler bizim sayemizde bu seviyeye gelen kişiler değil mi? Kendimizi millet olarak seçmiyor muyuz bu başımızdakilerini? Yani ne diyeyim abi yani diyecek bir şey yok. Yani bizim millet de hak ediyor yani biraz. Yani bizim çünkü bizi başa seçtiğimiz kişiler biziz bunları. Biz yani biz genel olarak biz millet olarak biz bunları seçtik yani. Hani o yüzden de çok bir şey diyemiyoruz yani. Çünkü yani ülkemizde hak ediyor insanlar. Kendi açımdan hak ediyorlar yani.
Muhalefetin tutumunu nasıl değerlendiriyorsun?
Muhalefet durumunu şey yapamıyor yani işini yapamıyor. Hani biz yıllarda seçtik. Hani böyle durum bu yani durum bu abi konuşamıyoruz yani çok konuşmak istemiyorum yani.
Yayınlıyorum müsaadenle kardeşim.
Sorun yok.
Ağzına sağlık. Çok sağ olun. Konuşmak istiyor musunuz abi? Eyvallah.
Ne dey bu adam?
Halkın gündemini merak ediyorum. Onu soruyorum abla.
Değil o adam konuşan değil.
İşte ben sordum, o da onu anlattı.
Sen de konuşun, o soruyor, sen de konuş.
Sizin gündeminiz nedir? Derdinizi, sıkıntınızı dinliyorum efendim. Konuşmak isterseniz.
Bende sıkıntı yok. Allah'a çok şükür. Ben Erdoğancıyım. Erdoğan'dan şikayetim yok. Çok seviyorum adama. Allah ömür versin inşallah.
Eyvallah, sağ olun. Tabii buyurun abi.
Demin konuştum da.
Evet buyurun.
Bir de ülkemizin en büyük sorunu neyi biliyor musunuz? Özgüvenle saygısızlığı birbirine karıştırmış olan gençlerimiz. Büyüklerimizde de var da çoğunluk gençlerimiz. Özgüvenli olmak, oturmasını, kalkmasını, büyüyene nasıl davranmasını, küçüğe nasıl davranmasını, akranına nasıl davranmasını, çevreye nasıl davranması gerektiğini bilen insanlardır. Ama maalesef artık eğitimdeki eksiklikten mi, zayıflıktan mı bilemeyeceğim. Yani özgüvenliyim diyerekten saygısızlıkla karıştırıyorlar. Tamam mı? Yani bir cahil cesareti mi diyeyim yoksa bir de ülkemizin en büyük sorunlarından işte o. Eğitim, eğitim bir de özgüvenle saygısızlığı karıştırma.
Son günlerde yaşadığımız şeyler zaten bunu doğruluyor. İşte gördük metrobüste sigara içenler itiraz ettiği için
Yani. Şimdi aslına baksanız şöyle bir şey. O da ben şuna bağlıyorum. Şimdi anneler babalar çalışmak zorunda mı? Geçinmek için mecburen çalışmak zorunda. Aslında devletin yapması gerektiği şey benim şahsi görüşüm. Arkadaş, özel sektörde bak kamu kurumlarını demiyorum. Öğretmen olmuştur, avukat olmuştur, doktor, bayanlardan bahsediyorum. Aile hanımıdır, ev hanımıdır. Onlara bir şey diyemezsin, çalışır. Ama özel sektörde şimdi mesela kadın istihdamını arttıracağız diye uğraşıyorlar. Aslında aileye bir el bombası gibi bir şeydir o. Zarar veriyor yani. İnsanlar niye ayrılıyor? Karı kocalar genelde maddiyatsızlıktan ayrılıyor. Yani bazen şiddetli geçimsizliğin olduğu ayrılıklar olabiliyor, ayrı bir şey ama devlet şunu demeli. Özel sektörde çalışan bayanlara, bacım, kızım, gelinim artık nasıl hitap ediyorsa, yani sen eğer evinde oturmak istiyorsan otur. Eşine eşlik yap, çocuklarına annelik yap. Bir kadının en kutsal görevi annenin bu vatana, dinimize, insanlığa hayırlı evlatlar yetiştirmesidir. Şimdi sabahleyin görüyorum bazen çocuklarını tutuyorlar 4 yaşında, 5 yaşında, ellerinden zorla kreşe götüreceğiz diye uğraşıyorlar. Yaşlandıkları zaman da huzur evine bırakıldıkları zaman da diyorlar ki Allah Allah beni niye bırak? Zamanında öyle oldu. Sen onu kreşe bıraktın, o da seni huzur evine bırakıyor. Yani çoğunluk olarak demiyorum ama bazen oluyor. Kadın istihdamının bu kadar artmaması lazım şahsi görüşüm. Herkes desteklenebilir.
desteklenebilir belki çocuklu aileler. Çocuk desteği verilebilir belki.
Çocuk desteği şöyle bir şey ya, vatandaşlık numaranı sen bana söyle, asgari ücret kaç para? 22 bin lira. Ya 10 bin liraya kabul ediyorsan al sana mutfak masrafı. Al örnek veriyorum evine eğer kiraysa eşine yardımcı olursun. Bir şekilde bazı bayanlar belki de bunu kabul edecek, çalışmayacak. Mecburiyetten çalışıyorlar.
Avrupa'da bu uygulamalar var zaten.
Yetmiyor. Yani niye Avrupa'nın bazı şeylerini örnek alıyoruz da bazı şeylerini örnek almamakta ısrar ediyorlar? Yani şimdi mesele o. Ekonomik kriz her şeyi etkiliyor. Çocukları etkiliyor, aileyi etkiliyor. Yani ne bileyim ülkemizin huzurunu etkiliyor. Toplumsal çürümeye. Yani o yüzden ben zamanında mesela Milli Eğitim Bakanlığı'na gittim. Ankara'ya. Orada dedim ki misal çocuklara normalinde Osmanlı İmparatorluğu döneminde şey vardı. Adab-ı muaşeret dersi. Ya helali, haramı, büyüğe saygıyı, küçüğe sevgiyi, oturmayı, kalkmayı küçükken öğreteceksiniz. Benim oğlum 20 yaşında ilkokula başladığı zaman ben bunu herkese söyledim. Öğretmenlere de söyledim. Şimdi veliler ne yapıyor? Oğlum diyor, kızım diyor, öğretmen sana bir şey diyecek olursa diyor, gel bana diyor hemen söyle. O çocuk o senden o yüzü aldıktan sonra öğretmenini dinler mi? Şart olsun bak. Benim oğlan okula başladığında dedim ki oğlum dedim, öğretmen sana kızar, gelir sana tokat atar. Şart olsun bir tokat da ben vururum sana dedim. Çünkü öğretmenler durduk yere kimseye kızmaz da vurmaz da. Biz iki taneyle zor uğraşıyoruz ya. 20-25 tane öğrenciyle. Allah, ama adaletli olacaklar. Benim de bir sözüm var, onu da söyleyeyim gideyim. Merhametin olmadığı yerde adalet, adaletin olmadığı yerde disiplin, disiplinin olmadığı yerde hüzün ve gözyaşı olur. Yani, değil mi? Hepsi birbirine bağlantılı çünkü. Ben teşekkür ederim.